Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle üzerimdeki blazer ceket dikimini paylaşacağım. Kendi elbiselerinizden kolaylıkla yapabilirsiniz. Hadi başlayalım. Ceket için 1,5 metre kumaş, mezura, sabun, makas, iğne ve örnek ceket kullanıyoruz. Ya da yakalı elbise kabanla kullanabilirsiniz. Kumaşın ters tarafını ikiye katlıyoruz. Ceketin ön tarafı için örneğin ön tarafını iğneliyoruz. Sabunla çizerken yaka ve kol başlangıç yerlerini parmağınızla takip ederek çiziyoruz. Dikim yerlerinden iğnelerseniz çizimi daha kolay olacaktır. Enini ölçtükten sonra işaretliyoruz. Uzunluğunu 80 santim yaptım. Çizilen yerden dikiş payı bırakarak kesiyoruz. Klapalar için kumaşı ikiye katlayıp yeni kestiğimiz ön parçayı kumaşa yerleştiriyoruz. Omuz kısmının yarısından çiziyoruz. Dikiş payı bırakarak kesiyoruz. Ceketin arkası için örneği iki kat kumaşın üstüne arka tarafı ikiye katlanmış haliyle yerleştiriyoruz. Kenarlarından iğneliyoruz. Dikiş yerlerinden parmağımızla takip ederek çiziyoruz.
Kolda zorlanıyorsanız minik noktalar koyup sonradan birleştirebilirsiniz. Enini ölçtükten sonra sabunla çiziyoruz. Çizilen yerleri dikiş payı bırakarak kesiyoruz. Ceketin kolu için kumaşı ikiye katlayıp örneğe yerleştiriyoruz. Kol takma yerini iğneledikten sonra dikkatlice çiziyoruz. Çizilen yerden dikiş payı bırakarak kesiyoruz. Kolun önü biraz daha oval, içe dönük olduğu için bir tarafın kenarından 1 santim kadar kesiyoruz. Kol altlarından dikiyoruz. Ceketin yakası için iki kat kumaşa örneği yerleştirip kenarlarından çiziyoruz. Enini ölçüp çizebilirsiniz. Pay bırakarak kesiyoruz.
Tek kat kumaşa pervaz için örneği kumaşa iğneleyip kenarından çiziyoruz. Pay bırakarak kesiyoruz. Ceketin cebi için 20 santim eninde 4 kat kumaşı kesiyoruz. Kapakları için 18 santim eninde 10 santim uzunluğunda 2 tane parça kesiyoruz. Ceketin ön parçasına cebi dikmek için cebi ortalıyoruz. Ortaya çizgi çekiyoruz. Kapağı ters taraftan iğneleyip iğnelediğimiz yerden dikiyoruz. Cep için kesilen parçaları ortadan ikiye kesip 4 parça elde ediyoruz.
Dikilen kapağı çevirdikten sonra yüzü yüzüne cebin üstünden ortalayarak iğneliyoruz. Ters çevirip çizginin üst tarafına iğneliyoruz. Diğer cep parçasını da yüzü yüzüne iğneliyoruz. İğnelediğimiz yerden dikiyoruz. Kapakları 18 santim olduğu için kapak başlangıç yerlerinden dikerseniz daha düzgün olacaktır. Kalan parçalar potluk verebilir. Diktikten sonra ortaya çizdiğimiz çizgiden kesiyoruz. Cep açıklığı oluşturuyoruz. İçine koyduğumuz cepleri kenarlarından dikiyoruz. Cebi diktikten sonra kapağın üstünden geniş dikişle geçiyoruz ki kapak sabit dursun. Ön ve arka parçaları yüzü yüzüne yerleştirip omuzlarından ve kol altlarından iğneliyoruz. Gösterdiğim yerlerden dikiyoruz.
Şimdi benim en çok keyif aldığım kısma geçiyoruz. Kolları takalım. Alt ağ dikiş yerlerinden yüzü yüzüne sağlı sollu iğneliyoruz omuzlara gelene kadar. İğnelenen yerlerden geniş tel alıyoruz. Makinede dikkatlice dikiyoruz. Yakası için kesilen parçayı ortasından iğneliyoruz. Yakanın kenarına çıt atıyoruz, potluk oluşmasın diye. İğnelediğimiz yerlerden dikiyoruz. Ceketin temiz görünmesi için hazırladığımız kalapaları ve pervazı yüzü yüzüne omuzlarından iğneliyoruz. Açtıktan sonra yakayı da ortadan yüzü yüzüne iğneliyoruz.
İğnelediğimiz yerlerden dikiyoruz. Pervaz ve yaka kısımlarını ceketin yüzü yüzüne yerleştirip iğneliyoruz. İğnelediğimiz yerden dikiyoruz. Açtığımızda böyle görünecek. Daha güzel görünmesi için ceketin bütün kenarlarından gazi dikişi yapıyoruz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.